Selam arkadaşlar. Saat gecenin biri ve benim canım deli gibi kahkül kesmek istiyor.
Anne. Anne ben kızınım. Ay koyduğum çöpleri insan sandım Allah'ım. Çok korktum.
Arkadaşlar bakın kesiyorum. Ya kötü olursa sakın kötü bir şey demeyin, tamam mı?
Ayaklarım ağrıdı ya. Böyle durmak çok zor ya. Affedersiniz ama şu an Alaturka tuvalette oturuyor gibi duruyorum. Gö- ne, göstermeyin.
Sabit dur artık, konuşma, gözlerini kıpırdatma yeter.
İlk olarak iki bin on dokuzda hayallerim de böyle yıkıldı.
Bir şey diyeceğim, ufak bir sorun var, boyumun yetmemesi gibi. Lütfen ekran karşısından beni alkışlar mısınız? Gerçekten bunu hak ettiğimi düşünüyorum.
Bu arada bu sırtımdakinin sırtı yanmışım ben.
Ya var ya açılmıyor, ağzımla açıyorum. Umarım ağzıma deterjan kaçmaz. Ölürüm burada tek başıma.
Ay ya bu çocuk Sivaslı, tamam mı?
Ben Sivaslıyım.
Bana Sivas, Sivas.
Oradan anne beni arada bir yokla, ben çamaşır şeyi yedim çünkü.